Hollandalı ressam Van Gogh, 1888 yılında hastalığının ilk nöbetlerini geçirmeye başladı ve aynı yıl kulağını kestikten sonra akıl hastanesine kaldırıldı. Hastanede resim yapması için gerekli ortamlar sağlanmıştı. Ancak açık havada resim yapması yasaktı. Bu tabloyu da o zaman, yani oldukça karamsar bir dönemde çizdi. Mavi ve yeşil tonların hakim olduğu resimde etrafı yüksek duvarlarla çevrili bir hapishane avlusu var. Çember halinde volta atan mahkumlar görülüyor. Hiçbir yere gittikleri yok. Sadece hareket halindeler. Gözetlenen mahkumların bu dairesel yürüyüşü Van Gogh'un kendini ne kadar sıkışmış hissettiğini anlamakta yeterli. Bir süre baktığımızda yürüyen mahkumların botlarından gelen iç karartıcı sesi bile işitmeye başlıyorsunuz. Nefesiniz daralıyor. Kendisini bu çemberin tam merkezine şapka takmayan bir adam olarak yerleştirdi Van Gogh. Sıkışıp kaldığı kısır döngünün ortasında her şeyin farkında olan ama hiçbir şeyi değiştirmeyen biri olarak. Bunların yanında resim daha dikkatli incelendiğinde yukarıda uçan iki kelebek var. Umudu ve özgürlüğün simgesi olan kelebekler. Bu iki kelebek Van Gogh'un Bahar isimli tablosunda da resmedilmişti. Ancak tutkular çemberinde kelebekleri uzaklaşırken görüyoruz. Mahkumlarla aynı yerde olan ve giderek uzaklaşan kelebekler masumiyetin yitirilmesi olarak adlandırılabilir mi? Van Gogh bu tabloyu yaptıktan kısa bir süre sonra göğsüne sıktığı bir kurşunla hayatına son verdi. Şu anda dünyanın en ünlü ressamlarından biri olarak bilinse de hayatı boyunca sadece bir tablosu satıldı. İçinde bulunduğu durumu ise intihar etmeden hemen önce kardeşine yazdığı mektupta anlattı. Dayanamıyorum artık Theo. Yaşamın ağırlığına daha fazla dayanamıyorum. Unutmaya çalışıyorum. Daha çok resim yaparak unutmaya çalışıyorum. Ama olmuyor. Kulağımdaki çığlıklara karşı koyamıyorum. Kendime zarar vermekten çok korkuyorum. İntihar ettiğinde 37 yaşında olan Van Gogh'un tablosunda tam 37 tane adam bulunuyor. Tablo Moskova'da Pushkin Müzesi'nde sergileniyor. Sizce 37 adamın, kelebeklerin ve bir şeyler anlatmak ister gibi bakan Van Gogh'un tablodaki anlamı nedir?